Kurbanlar genelde kendileri için üzülen insanlardır. Kendilerine hep acırlar. Bu neden benim başıma geliyor? Zavallı ben, hiçbir şey yolunda gitmiyor. Her şey üst üste geliyor gibi sorunlu cümleler kurarlar. Çoğunlukla herkesin ya da en azından belli kişilerin kendisine karşı olduğu hissi vardır. Çaresiz hisseder ve hayatının kontrolü kendi elinde değilmiş gibi gelir. Derinlerde bir yerlerde kendisini herkesten aşağı hisseden, kendisine aslında değer vermediği bir duyguyla yüzleşir. Bunun farkına varır zamanla kurban. Hedeflerini düşük tutar. Hatta hedeflerine hiç ulaşamayacağını düşündüğü için başaramaz genelde. Dahası bir kurbansanız kendinizi sürekli yenilgiye uğratacak birçok davranışı geliştirebilirsiniz. Yani kendinizi kaybetmeye hazırlarsınız. Sadece kendine acımaz kurbanlar. Bir anne çocuğuna da acır. Ya da birini seviyorsanız sevgiyle acımayı birbirine karıştırabilirsiniz. Çünkü işlevsel olmayan ailelerde çocuklar annelerinden sevgi ve acıma duygusunu birbirinden ayırt edemeyerek büyürler. Örneğin bir evde baba çocuğuna zorbalık yapıyorsa, diyelim ki şiddet uyguluyor. Anne oğlunu severken canım oğlum bak bir de şiddet görüyor diye acır ve sever. İşte o sırada çocuk bu iki duyguyu birbirinden ayıramaz. Sonra yetişkinlik zamanına geldiğinde yine sevgi ve acıma duygusunu birbirine karıştırdığı için sevgi konularında da sorunlar yaşarlar. Diana Zimberoff bu kitapta en çok vurguladığı konu kurbanların hep suçlayıcı özelliklerde olmasıdır. Yani kurban herkesi suçlar. Her şeyden herkes sorumludur. Kendisinin hiçbir sorumluluğu yoktur. Herkes suçludur. Kendisinin hiçbir suçu yoktur. Kurbanın en tipik özelliği budur. Başkalarını suçlama yoluyla çaresizlik hissi de artar da artar. Çünkü hiçbir şey onun kontrolünde olmadığı için yaşadığı mağduriyetin de sebebi kendi değildir. Başkaları yüzünden mağdur olmuştur ve çok acınası durumdadır, çok çaresizdir. Böyle çok dramatik birisidir kurban. Buradaki çaresizlikleri Diana Zimberoff kitapta teknenin çatlakları olarak ifade etmiş ve bu çatlaklardan herkes sorumludur ama asla kurban sorumlu değildir demiş. Duygusal körlük ya da at gözlükleriyle bakmaya sebep olur bu suçlamalar ve detaylara takılıp bütünü kavrayamaz kurbanlar. Kurbanın en önemli özelliği hatalarını, başarısızlıklarını, mutsuzluklarını hep başkasına atar. Gücü ve suçu başkasına atarak kurbanlar bu sayede kendilerini son derece çaresiz hissederler. Sonuçta güç sende değilse her şey başkasının yüzündendir. Kitapta en çok vurgulanan kurban tuzağı oyununun ailede suçlamayla başladığı. Yani suçlamalar bahaneleri doğurur. Kurban rolünde olanların her durum için geçerli bir kamyon dolusu bahanesi vardır. Hatta Diana takdire şayan derecede başarılı bahanelerle başarısız olmayı başardıklarını vurgulamış kurbanların.
Yani kurban kişilikler bilinçli olarak başarısız olmak istemezler. Mutlaka bahanelerle başarısız olurlar. Devam eden eğitimini yarıda bırakabilir. Önemli bir iş görüşmesine bir gece önce az uyuyarak gidip başarısız olabilir ya da alkolikse alkol alarak başarısız olabilir. Hep başarısız olmak için çok çok başarılı bahaneleri vardır. Örneğin sınavlardan önce başı ağrıyan insanların aslında sınavı iyi geçmemesi için bahane sunduğunu yazmış. Gerçekten fizyolojik bir sıkıntısı yoksa tabii ki. Kendisinin de bu şekilde danışanlarının olduğunu, sınavdan önce sürekli başı ağrıdığı için başarısız olan ya da uykusu geldiğini söyleyen, fiziksel olarak hiçbir sorunu olmadığı halde sağlık sorunu yüzünden başarısız olduğunu söyleyen danışanlarının altyapısında bir kurban olduğunu, kurbanın da bu şekilde bahanelerle başarısızlığı hazırladığını söylemiş. Kısacası bilinçaltı seviyede başarısız olmaya programlıdırlar kurbanlar. Her başarısızlığı rasyonalize etmek için de bir sürü bahane kullanmayı öğrenmişlerdir. Kurban kişiliğin bir başka özelliği de bağımlı kişilik olmasıdır. Diana Zimbardo kitapta kurbanların kendilerini başkalarına bağımlı ve koltuk değneği arayan zayıf kişiler olarak tanımlamış. Özellikle kurbanlar kurtarıcıya ihtiyaç hissederler. Ve bunun için de kendilerini zayıf gösterirler, biri gelip onu kurtarsın diye. Zaten sevgiyle acımayı da ailede birbirine karıştırarak öğrendiği için sevgi ve acıma onun için birbirinden ayırt edilemez. Bir topluma girdiğinde direkt kurban da kurtarıcıyı tanır ve bu şekilde bağımlı kişilikler olarak kurbanlar hayatlarını sürekli mutsuzlukla ve kaos içerisinde devam ettirirler. Ve bu eş bağımlılık, yani kurbanın sürekli kurtarıcıya ihtiyaç duyması, kurtarıcının bir topluma girdiğinde sürekli kurban bulması kurtarmak için, bu da bağımlılıklara yol açar. Önce insanlar birbirine bağımlıdır üçgende. Şöyle kurban kurtarıcıya ve kurban zorbaya bağımlıdır. Ve bu bağımlılık, kişisel bağımlılık madde bağımlılığına da yol açar. Çünkü bağımlı bir kişi olmuştur artık kurban kişisi. Bu madde bağımlılığı maalesef uyuşturucu, alkol, kumar, sigara olabilir. Yemek yeme bağımlılığı olabilir, duygusal yemek bozukluğu, alışveriş olabilir ya da işkoliklik, sağlıksız insan ilişkileri ve hastalık hastalığının ve aynı zamanda şu zamanda en önemli bağımlılıklardan biri olan ekran bağımlılıkları gelişir. İşte kurbanın sürekli kurtarıcı ve zorbaya ihtiyaç duyduğu için bağımlı olduklarını ve bu tarz bağımlı maddelere de karşı kontrolünü kaybettiklerini de vurguluyor kitapta. Bir de her şey üst üste geliyor sendromu var. Her şey üst üste geliyor sendromunu Diana Zimbardo asla başarılı olamamanın, çaresiz olmaya devam etmenin sessizce ve sinsice ilerleyen karmaşık bir yoludur diye tanımlamış. Başarısızlıklar kurbana göre kendi elinde değildir. Yani hep başkasının suçudur. Ve her zaman kendi kontrolü dışındaki şartlar yüzündenmiş gibi görünür. Bütün mutsuzluklar, bütün kötü olaylar. Bu kişiler sürekli havanda su döverler. Durmaksızın hayatlarında su sızdıran teknelerin deliklerine yama yapmaya çalışırlar bu sorunlarla.
Kurbana bir kulak verseniz sanki dünyada en dertlisi kendisidir. Başka kimsenin sorunu yoktur ya da ondan daha kötü talihlisi yoktur bu dünyada. Böyleymiş gibi anlatırlar. Arka arkaya gelen krizleriyle hayat onları sürekli alt üst eder. Her zaman meşgul görünürler ama aslında her zaman akıntıya kürek çekerler. Diana Zimberoff kurbanları kendi bataklıklarında debelendikçe daha aşağı çekildiklerini, ortada bir kriz yoksa bile hünerli elleriyle çekip bir tane kriz çıkartabildiklerini, mutlaka her an kriz içerisinde yaşayabildiklerini vurgulamış. Diana Zimberoff kitapta kurbanların hayattaki tüm engelleri kendilerinin yarattığını, olmayan engelleri ve zorlukları bir şekilde başarıyla ortaya çıkardıklarını, hayatı krize sokup sonra tekrar kendi kendilerini kurtardıklarını da anlatmış. Peki siz kendinize sorarsanız hayatınızda başınıza gelen mutsuzluklar, aldığınız yanlış kararlar ya da başarısızlıklardan siz mi sorumlusunuz yoksa başınıza bunlar başkaları yüzünden mi geliyor?